Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kurban derisi nasıl değerlendirilir? Kurban derisi e, gerek e, kurbanı kesen kimse kendisi kullanabileceği gibi seccade olarak, işte e, post olarak, halı olarak kullanılabileceği gibi e, bunu kurban derisini herhangi bir hayır kurumuna da verebilir. Ama kurban derisini kasap ücreti olarak vermek veyahut da satmak e, caiz değildir. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti Ali'ye bu şekilde e, kurbanların başında beklemesini, e, kurban derisini kasap ücreti olarak vermemesini tavsiye etmiştir. E, dolayısıyla kişi kendisi kullanabilir dedik, hayır kurumlarına verebilir dedik. E, bunun yanında kişi satacak olsa e, aldığı ücretin tamamını tasadduk etmesi lazım gelir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.